Herkese merhaba, ben Erkan Oyunda. Bu bir dizi analizidir. Analizimize başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız Kızılcık Şerbeti'nin yeni sezonunda bizleri neler bekliyor birlikte inceleyelim. Kızılcık Şerbeti'nin yeni sezonunda neler olacak? Hangi oyuncular diziden ayrılacak? Kıvılcım'ın bebeği ölecek mi? Nilay felç mi kalacak? Mustafa diziden çıkacak mı? Fatih ve Işıl vurularak mı ölecek? Hepsini bu videoda sizlere tek tek açıklıyorum. Eğer yeni sezonun bir an önce başlamasını istiyorsanız ve Fatih'in ölmesini istemiyorsanız hemen aşağıdaki beğen butonuna basın. Kaç kişi olduğumuzu görelim. Sezon finalinde yaşanan olaylar yeni sezona damgasını vuracak. Mustafa annesinin katilinin Işıl olduğunu öğrendi. Bu şok edici gerçekle düğün mekanı tam bir kabusa döndü. Mustafa'nın öfkesi sonucu çok sayıda insan hayatını kaybedecek. Işıl bu olayda hayatını kaybedecek. Fatih ise bu olaydan sağ kurtulacak çünkü dizinin ana karakteri o. Mustafa tutuklanıp cezaevine gönderilecek. Nilay ise ağır yaralı olacak ve felç kalma ihtimali yüksek. Kıvılcım ise maalesef bebeğini kaybedecek. Bu trajik kayıptan sonra bir daha anne olamayacak. Abdullah Bey bu acı olayların ardından büyük bir depresyona girecek ve hayata küsecek. Doğa ve Fatih arasında da fırtınalar kopacak. İlişkilerinde büyük bir kırılma yaşanacak ve ayrılık noktasına gelebilirler. Bu durum dizinin gidişatını tamamen değiştirecek. Yeni sezon 19 Eylül Cuma günü ekranlara geri dönecek. Fakat kötü bir haberimiz var. Eğer reytingler düşerse dizi final kararı alabilir. Final tarihi yeni sezonda netleşecek. Sizce Fatih ve Doğa yeniden ayrılır mı? Yorumlarda düşüncelerinizi mutlaka bekliyorum. Bu bölüm burada sona eriyor. Daha fazla analiz için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarınızı aşağıya bırakın, birlikte tartışalım. Hoşça kalın, yakında yeni analizlerle görüşmek üzere.